Sen başla. Ne var elinde?
Elimde poşet var. Senin elinde ne var?
Benim elimde de metre var.
Açabilir misin metreyi?
Açabilirim.
Aç.
Açtım.
Hmm. Tamam.
Sen poşet varsa elinde bir elinle hışır hışır yapar mısın? Söyleyeceğim. Bu bir poşet ama bir ürün poşeti. Kalın bir poşet.
Biraz.
Ama yani poşet değil, bu bir ürün.
Masaya vurur musun? Çok kafamı karıştırdı. Daha deminki sesten dolayı metre olduğunu düşünüyorum ama şu anda dışını unuttum ben metrenin.
Eline al ve salla. <laughs>
<laughs> Tamam.
Salla.
Sallıyorum.
Yalan söylüyorsun.
Bak salladım. Yani ses çıkması için elimle şey yapmam gerekiyor.
Hayır yani böyle şöyle salla.
Sallıyorum.
Sallamıyorsun. Bence o cips gibi geliyor ama sallasan cips de daha farklı ses çıkardı içindeki şeylerden. Neyse devam et.
Sen salla.
<laughs>
Seninki metre bence. Bence sen doğru bir şey aldın ve ben farklı bir şey bulmaya çalışıyormuşum gibi hissediyorum.
Evet. Evet.
Ben metro...
Doğru. Bendeki metre zaten.
Şu an beni manipüle etmeye çalışıyorsun.
Hayır, doğru biliyorsun. Benimki metre. Yani.
Tamam, ben metre diyorum.
Aç. Poşeti aç. Yani yırt aç.
Yaptım.
Açmadın. Yalan söylüyorsun.
Açtım işte, ses çıktı. Çıkmadı mı? Ses çıktı.
<laughs> Tam ses çıktı ama açmadın. Ben onun poşet olduğuna inanmıyorum. O bir ürün, yiyecek bir şey. Bence cips de değil. Çünkü cips olsa salladığında, eğer düzgün salladıysan eğer, içinde cips şeyleri çıkardı.
Poşet diyorum, inanmıyorsun.
Poşet değil. Poşetten daha kalın bir şey o. Çok eminim. Çünkü poşet daha ince bir hışırtı çıkarır. Bu kalın bir hışırtı çıkarır. Poşet değil. Yalan söylüyorsun.
Hı hı.
Ne olduğunu niye bulmaya çalışıyorum ki ben? Yalan söylüyorsun. Evet işte cips dedim sana.
Cips, evet cips.
Nasıl salladın Allah aşkına benimki metreydi.
Seninki metre. Nasıl biliyor musun? Böyle yaptı. Elimde de poşetin poş,
Ben sana böyle salladım.